Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün B parkuru manuel araçta sınav parkurumuz videosunu çekeceğiz. Debriyajımız, frenimiz, gazımız. Anahtarı debriyaja basılı bir şekilde çevirdim. Lambaların sönmesini bekleyerek tekrardan çevirdim. Emniyet kemerim bağlı. Sol sinyalimi verdim. Sol ileri birinci vites. El frenimi yukarı çekerek indirdim. Yolun müsait olduğunu gördüğüm için, düz yol olduğu için debriyajı önce bırakmadım. Önce fren, sonra debriyajda gazla destekledim. B parkurundayken önümde bulunan döner kavşaktan dönüş sağlayacağım. Debriyaja basıp ikinci vites, sol şeritten olmak şartıyla sağımı solumu kontrol ederek dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Beyaz çizgilere çok fazla yanaşmıyorum. Sağ taraftan araçlar geldiği için hızımızı azalttık. Sol şeritten dönüşümüzü sağlayarak orta şeride doğru ilerlediğim için sağ sinyalimi verdim. Sağımı kontrol ederek orta şeride doğru ilerleyiş sağladım. Orta şeritlerden hiç ayrılmayın. 3 şeritli yollarda her zaman orta şeritte düz gittiğimiz sürece ilerleyeceğiz. İkinci viteste yapacağımız en fazla hız 40 kilometredir. Gazı bıraktım. Ufaktan fren yapıp arkadaşa yol verdim. Orta şeritten olmak şartıyla devam ediyorum. Önümde bulunan cam binayı geçtikten sonra B parkurunda sağ dönüş döner kavşaklardan sağlayacağız. Yani B parkurundayken büyük döner kavşaklardan ilk başlangıçtan döndük. Daha sonrasındaki büyük döner kavşaklardan her zaman sağ dönüş sağlayacağız. Bu da aklınızda bulunsun. Döner kavşağa yaklaştığım için sağ sinyalimi verdim. Sağımı kontrol ettim. Yol müsait, sağa doğru dönüşümü sağlıyorum. Aracımızı frenle yavaşlattım. Sağdan dönüşümü sağladım. Gazla destekliyorum. Orta şeritten devam ediyoruz. Artık B parkuru uzun turda olduğumuz için 1, 2, 3 serbest. Gazımı bıraktım. Debriyaja basarak vites boş, ileri 3. vites. 3. viteste yapacağımız en fazla hız 40 ile 60 km aralığındadır. Bunları da unutmayalım. Şimdi tehlikeli viraj sağ viraj olduğu için gazı bıraktım. Viraja yaklaşmadan önce hızımı azalttım. Frenimi bırakarak orta şeride bırakmadan devam ediyorum. Tekrardan ileride sağa doğru dönüşümüz var. Mecburi dönüşümüz. Üçüncü viteste dönmeyeceğimiz için aracımızın hızını yavaşlattım. Vitesimi boşa alıp sol geri ikinci vitese tekrardan geri düşürdüm. Hızlarımız 3. vitesten 2'ye atarken 30 km bandında olmak zorunda. Sağ şeritten dönüşümü tamamladım. Ana caddeye çıkmak için sol sinyalimi verdim. Yolu kontrol edip orta şeride doğru ilerleyip sinyalimi kapattım. Tekrardan hızım ulaştığı için 3. vitese attım. 40'tan sonrası için 3. vitestir. Unutmayalım. Işıklar yeşil yandığı için devam ediyorum.
İleride metro çalışması olduğu için solum müsait, sol sinyalimi verdim. Sol şeride doğru ilerleyiş sağlıyorum. Sinyalimi kapattım. İleride tekrardan açabilirim. Dönüş olacağı için, karşı caddeye giriş olacağı için hafiften frenime dokundum. Sol sinyalim açık bir şekilde girişimi sağladım. Rahatladıktan sonra sinyalimi kapattım. İleriden tekrardan sağa doğru geçiş, yani kendi caddemize doğru geçiş sağlayacağım için sağ şerit sinyali vereceğiz. Dubalara yaklaşmıyoruz. Sağdaki çizgiye yaklaşmadan ilerliyoruz. Sağ sinyalimi verdim. Yolun sol şeridinden gidebiliriz. Sol şeritten ilerleyerek aracım düzeldikten sonra sinyalimi kapattım. Işık yeşil yandığı için devam ediyorum. Bu şeridi hiç bırakmadan dümdüz ilerliyoruz. Rampa çıktığım için hafiften gazlı çıkıyorum ki araç 3. vitesin hızından aşağı doğru inmesin. Araç kendi kendine yavaşlamasın demek istiyorum. Bu şeridi hiç bırakmadan rampaya tırmanıyoruz. Solumuzdan bir cadde geliyor. Solumuzdaki caddeye şu an ilgilenmeden gazımı bıraktım. Bu şeritten ayrılmadan ufak ufak öndeki araçlara yol vermek için frene dokunup geri bıraktım. Öndeki araçlar yavaşladığı için tekrardan ufak ufak fren yapıyorum. Şimdi çok kalabalık olduğu için solum müsait, sol şeride geçebilirim. Eğer yol müsait olsaydı düz de devam edebilirdim. İki seçenek vardır. Sinyalimi kapattım, yavaşlattım. Aracımın hızı düştüğü için debriyaja basıp vitesimi ikinci vitese aldım ve debriyajı sakince bıraktım. İki şeritli yollarda sağ şeritten gideceğimiz için sağ sinyalimi verip sağ önümü kontrol edip yol müsait olduğu için sağ şeride geçiş sağladım. Aracım düz olduktan sonra sinyalimi kapattım ve hızım yükseldiği için tekrardan debriyaj, boş ileri 3. vites. Bu şeridi bırakmadan dümdüz ilerliyoruz. Şerit çizgilerine basmadan ufak ufak ilerleyiş sağlıyorum. Bu şeridi tekrardan bırakmayacağız. Ne demiştik videomuzun başında? Döner kavşaklardan sağa doğru dönecektik. Bu yüzden sağ sinyalimi verdim. Rampa aşağı aldığım için gazı bıraktım. Solumdan araç geldiği için ufaktan frenledim ki aynı ana denk gelmeyelim diye. Kamyonun yakınından geçerek Orta şeride doğru kendimi hizaladım. Yol müsait olduğunu gördüğüm andan itibaren sol şeride geçiş sağlayacağım. Sol sinyalimi verdim. Aynayı kontrol ettim. Yol müsait. Sola yavaşça geçişimi sağlayıp sinyalimi kapatmış oldum. Buradayken aracınızı yavaşlatıp hem araçlar geçeceği için frenle birlikte debriyaja bastım. Araç çok yavaşladığı için boşa alıp birinci vites ve devam ediyorum. Aracım hızlandığı için vitesimizi sol geri ikinci viteste devam ettiriyorum. Tekrardan üçüncü vitesimizi aldık. Işıkları geçtikten sonra büyük döner kavşaktan sola doğru döneceğimiz için ileride sol sinyalimizi vereceğiz. Şu an boşaldım. Işık kırmızı yandığı için. Işığın yeşil yanmasını bekliyorum. Işık az sonra yeşil yanacağı için debriyaja basıp birinci vitese aldım. Siz genel anlamda birinci viteste bekleyebilirsiniz. Çok uzun beklemelerde vitesi boşa almanız yeterlidir. Yayaların geçmesini bekliyorum. Aracı hareket ettirip ikinci vitese aldım. Döner kavşaktan sola döneceğim için sol sinyalimi açıp sadece sol şeritten olmak şartıyla kavşağı kontrol ederek dönüşümü gerçekleştiriyorum. Sağdan gelen arkadaşlar olduğu için debriyaja basıp frene bastım. Aracım çok yavaşladığı için birinci vites, sağ sinyal, sağdaki yolu kontrol edip ilerliyoruz. Döner kavşaktan çıktıktan sonra sağ sinyalinizi açık bir şekilde yokuş kalkış noktasına geçiş sağlayın. Ben bu araç olduğu için bu aracı geçtikten sonra giriş sağlıyorum. Aklınızda bulunsun. Kutucuğun içerisine geldikten sonra debriyaj frenle duruyorum. Sol sinyalim yakık. Aracım birinci viteste. Kalkış sağlamam için rampada debriyajı ufaktan kaldırıp freni bırakıp debriyajı bırakmadan gazla destekliyorum. Aracım net olarak ilerledikten sonra debriyajı bırakıp biraz hızlandırıp vitesimi debriyajla birlikte ikinci vitese aldım. Sinyalimi kapattım. Artık uzun turdan bitirdiğimiz için bir ve ikinci viteslerle ilerleyeceğiz. Ve kısa turlarda her zaman sağdan dönüş, büyük döner kavşaklarda sağdan dönüş yaparız. Aklınızda bulunsun. Bu yüzden sağ sinyalimi verdim. Sağımı kontrol ettim. Yol müsait olduğu için sağ şeritten doğru ilerliyorum.
Sağ şeridi bırakmadan ilerleyip geri geri 25 metreye gelmiş bulunuyoruz. Şu anda hiçbir araç olmadığı için en önden başlayacağız arkadaşlar. En öne kadar ilerliyorum. Sinyalim açık bir şekilde. Gazı bıraktım. Aracım yavaş olduğu için debriyaja basıp frenle birlikte kutucuğun içerisine girmiş bulunuyoruz. Aracımı boşa aldım. Mandalı kaldırarak sol ileri geri vitesimizi aldık. Sinyalimizi kapattık. Bunu aynadan tekrardan göstereyim size. Şu şekilde aynanızla, yani arabayla kaldırımın arası bu şekilde olsun. Düz yol olduğu için freni bıraktım. Debriyajla sadece ilerliyorum arkadaşlar. Aracım diyelim ki sağa doğru yanaştı. Hafif sol yapıyorum ve düzeltiyorum. Kaldırımla yan yana durmaya çalışıyorum. Hafif sol yapıp düzelttim. Debriyaja tekrardan basıp kutucuğun içerisine girerken frene bastım. Aracı sadece durdurmuş oldum arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Daha sonrasında vitesim geride olduğu için mandala dokunmadan boşa aldım. Sol ileri birinci vites, sol sinyal. Komisyonlar bindi. Frenimi bıraktım. Debriyajla gazı destekleyerek çıkışımı orta şeride doğru sağladım. Tekrardan hızım ulaştığı için ikinci vites, sinyalimi kapattım. Birinci ve ikinci, üçüncü vites için bir için konuşayım. 0 ile 20-25 kilometre aralığında birinci viteste gidebiliyorsunuz. İkinci viteste 20 ile 40 aralığında gidebiliyorsunuz. Üçüncü viteste 40 ile 60 kilometre aralığında gidiş sağlayabiliyorsunuz. Şimdi geri geri 25 metreyi yaptığımıza göre paralel parka doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Paralel parka yaklaştığımız andan itibaren kendimiz gözlemleyeceğiz park alanının neresi müsait diye. Şu anda bakıyorum, sağ tarafta müsaitlik durumu söz konusu değil. Sol sinyalimi verdim. Sol aynayı kontrol edip sol şeride girdim. Fıstık yeşili aracı geçtikten sonra sağ sinyalimi verip sağdaki park alanına yanaşacağım. Frenle birlikte destekliyorum. Sağımı kontrol ettim. Sağdaki ortadaki şerit çizgisine basmadan debriyaja tam basarak ufak ufak frenimi sağladım. Sağdaki siyah bantlı dubayı arka kelebek camındaki siyah çıtayı ayarladıktan sonra vitesimizi boşa aldık. Geri vitesimizi aldık. Daha sonrasında sinyali kapatabilirsiniz. Buradan size ayna kontrollerini de göstereyim. Ayna ayarlarında buraya bastığınız zaman aşağıya doğru sol ayna mesela şu anda iniyor. İnsin. Sağ ayna içinde çubuğu sağa çektikten sonra sağ aynayı da tekrardan indiriyoruz. Çizgiye yakınlığımız bu kadar olması yeterli. Şimdi direksiyonumuzu tam sağa çevirip rampa yukarı çıkacağımız için önce debriyajı biraz kaldırıp freni bıraktım. Sol arka lastiğimiz beyaz çizginin tam üzerine bastıktan sonra duruşumu gerçekleştireceğim. Debriyaja bastım.
Tam olarak durdum. Şu şekilde görmeniz yeterli. Daha sonrasında direksiyonu tam sola çeviriyorsunuz. Sağ aynadan kontrollü bir şekilde sadece debriyajı bırakmadan ilerliyorsunuz. Sağdaki siyah bantı dubaya da dikkat ediyorsunuz. Buradaki amacımız sağ tarafta bulunan sarı çizginin üzerine tam net olarak basmaktır. Tam net olarak bastığımızı hissettiğimiz anda durduk. Çünkü arka tarafta buradan bakıldığı zaman payımız da yok. Şimdi net olarak ben sadece dubayı görüyorum. Siyah bantlı dubayı. Yani aracım düz değil. Bu yüzden vitesimizi birinci vitese aldım. Aracın önünü sağa getirmek için direksiyonu tam sağ yaparak sadece frenimi bıraktım, kaydı. Solda bulunan duba ile ortada bulunan dubanın arasından ben net olarak şu şekilde görüyorum. Bu şekilde sağ taraftaki lastiklere bastırarak aracımızı oturtturmuş olduk arkadaşlar. Yani arka sağ lastikte ön sağ lastik kesinlikle aynı anda bastıktan sonra benim parkım bitti demeniz lazım. Aynalarımı kaldırıyorum. Park bitiş işleminde şöyle bir durum var. Park bitiş işleminde kesinlikle ve kesinlikle sağ ön lastik, sağ arka lastik kesinlikle değmek zorunda. İçeride bir tane ileri, bir tane geri hakkımız bulunuyor. Bir de parkı tekrardan başlatma evremiz var. Bunu nasıl başarabiliriz? Şu şekilde arka lastiğimiz diyelim ki kaldırıma geldi ve dokunmadık. Ve ön siyah dubayla da çok yakınız. Yani şunu demek istiyorum. İleride gitsek, geride gelsek bizim bir şekilde bu parkı yapmamızı engelleyecekse dışarı çıkıp tekrardan aynı parkı park etme hakkınız var. Sonrasında içeri girdiğiniz andan itibaren tekrardan ileri geri haklarınız bulunuyor. Şimdi çıkışımızı yapmak için geri vitesimizi aldık. Arkaya çok yanaşmadan tekrardan durdum. Ne kadar ileri gittiysem o kadar geri geldim. Direksiyonum sağda olduğu için tam sola çevirdim. Sol sinyalimi verdim. Frenimi bıraktım. Dubayı kurtaracak mı diye kontrol ediyorum. Eğer kurtarmazsa ileri geri istediğimiz kadar hakkımız var. Aklınızda bulunsun. Sol şeride çıkış sağlamadan sadece orta şeride çıkış sağlayarak duruşumu gerçekleştirdim. Geri geri 25 metrede paralel parkta, L parkta, U dönüşünde komisyon üyeleri aşağıya iner. Siz dışarıdan izler. Tekrardan araca biner. Araca bindiğini farz edelim. Debriyaj birinci vites, sol sinyalle hareketime başladım. Hareketi gerçekleştirdikten sonra sinyalimi kapatarak neydi? Kısa turlarda her zaman sağa dönüş sağlardık. Bu yüzden de sağ sinyalimi vererek döner kavşaktan sağa doğru dönüş sağlayacağız. Solumu kontrol ettim. Yolum müsait. Şimdi arkadaşlar paralel park yaptıktan sonra ani fren alanı vardır. Ani fren bugün müsait olmadığı için gösteremiyorum. Tırın bulunduğu şeridin sağ kısmı ani fren alanıdır. Ani frene sağ sinyalle şeridin içerisine girdikten sonra size komisyon üyesi dur komutu verir. Dur komutunu verdikten sonra debriyaj frenle sert bir şekilde duruyorsunuz. Bunları derslerde tekrardan yaparız.
Sonrasında sol sinyalle çıkış sağlıyorsunuz. Bunları yaptığımızı farz edelim. Sağ sinyalli L parka doğru ilerliyoruz. Birinci L park ve ikinci L parka giriş sağlamayacağız inşaattan kaynaklı. Sol şerit sol sinyalle birlikte ilerliyorum. Sağ sinyalimi vererek dördüncü parka giriş sağlıyorum. Buradaki amacımız sağa yakın olarak L harfini kimilerinde sağ omuz, kimilerinde direksiyonun altı olarak görüş sağlayabilirsiniz. Duruş sağladıktan sonra komisyonları indi. Vitesimi boşa alıp geri vitese attım. Sağ taraftaki açımı size şu şekilde gösterebilirim. Bu şekilde sağa doğru hafiften yanaşmanız yeterlidir. Soldaki siyah bantlı dubayı kendimizin çapraz duracağımız şekilde aynadan ben bu şekilde görüyorum arkadaşlar. Direksiyonumu tam sağa çevirdim. Frenimi bırakarak yavaş yavaş debriyajı bırakmadan hem sağımı hem solumu kontrol ederek girişimi sağlıyorum. Aracım düz olana kadar veya soldaki dubayla yan yana gelene kadar duruş sağlayabilirsiniz. Sonrasında direksiyonumu düzelttim. Frenimi bırakarak debriyajdan hafiften güç alıyorum. Solumdaki çatlak yanıma denk geldiği an duruyorum arkadaşlar. Debriyaj frenle. Şimdi birinci vitesimizi aldık. Tek geri viteste bu L parkı yapmamız lazım. Geri geldikten sonra bir daha ileri sağlayamıyoruz. İleri doğru ilerledim. Sağ sinyalim açık. Aynayla yan yana geldim. Direksiyonumu tam sağ yaptım. Dışarı çıkarken sınırsız hakkım var. Dubayla yaklaştığınız andan itibaren duruş sağlayarak tekrardan geri geliş sağlayabilirsiniz. Komisyonlarımı aldım. Durdum. Sol sinyale tekrardan vererek ilerleyebiliyoruz. Şimdi rampada olduğum için debriyajı önce bir kaldırdım. Gazla destekleyip sol şeritten ilerliyorum. En son olarak U dönüşümüz kaldı. Şimdi burası hem gidiş hem geliş olduğu için sağa ve sola geçerken her zaman sinyallerle destekliyoruz. Şimdi kağıtçı yolda yürüdüğü için sol sinyalimi verip soldan devam ettim. Sağ sinyalimi verip tekrardan şeridime doğru ilerledim. Burada iki tane karşıda, iki tane sağda olmak şartıyla U dönüşlerimiz gerçekleşiyor. Şu an sağ karşıyı gördüğüm zaman yol müsait değil. O yüzden debriyaja basıp fren yaptım. Sağ taraf da müsait değil. O yüzden ne yapalım? Karşıda yapalım arkadaşlar. Düz devam ediyorum yavaş yavaş. Bu arkadaşın parkı bittikten sonra biz de devamını getireceğiz. Bir sonraki hamleye geçeceğim. Şimdi çok bekleyeceğim için vitesimi durduktan sonra boşa alıp debriyajı bırakabildim. Bu arkadaş parkını tamamlasın. Daha sonrasında devam edelim.
Arkadaş çıkışını tamamlayacak. Bu yüzden debriyaja bastım. Sol ileri birinci vites. Düz yolda olduğum için freni bırakarak debriyajı bir anda bırakmadan harekete başlayacağım. Şimdi arkadaşa hiçbir zaman yaklaşmıyoruz. Çünkü dönüş sağladığı için ona güvenli bir pozisyon bırakmış oluyoruz. Frenimi bıraktım. Debriyajı hafif kaldırarak ilerlememi sağlıyorum. Bir sonraki parkta yapacağım arkadaşlar. Sağ sinyalim açık bir şekilde debriyaja tam bastım. Siyah bantlı dubayı tam yanıma aldığım zaman duruşumu gerçekleştiriyorum. Şu şekilde göstereyim size. Bu şekilde görmeniz yeterlidir. Şimdi aracın birinci viteste sola sinyal veriyorum. Tam tur sola doğru çevirerek soldaki kaldırımın üzerine doğru freni bırakarak debriyajla birlikte ilerliyorum. Yaklaştıkça debriyaja basıp fren yapacağım. Şu şekilde aynalardan da kontrol edebilirsiniz ya da sağda gördüğünüz dubayı da ayarlayabilirsiniz. Vitesi boşa aldım. Mandalı kaldırarak tam sol ileri geri vites. Direksiyon tam sağ. Aracın ön kısmı hafif sola bakar şekilde duruş sağlayacağım. Burada da yanınıza geldiği zaman çaprazınıza durabilirsiniz. Ya da sağdaki dubayı kapının ortasıymış gibi görebilirsiniz. Tam sola çevirdim. Vitesimi birinci vitesimi aldım. Soldaki dubaya çarpmadan ilerliyorum. Soldaki dubaya çarpacağınızı düşünürseniz sağa doğru hafiften direksiyonu açabilirsiniz. Tekrardan durdum. Komisyonları aldıktan sonra sol sinyalli olmak şartı ile devamını getireceğiz. Sol sinyalimi verdim. Önümdeki arkadaşın çıkmasını bekliyorum. Düz yolda olduğum için freni bırakarak ilerleyeceğim. Frenimi bıraktım. Debriyajla destekliyorum. Arkadaşa yaklaştığımı fark ederek debriyaj fren yaparak duruyorum. Artık sinyalimi kapatabilirim. Şimdi dönüşümü sağdan yapacağım için sağ sinyalimi verdim. Sağımı ve solumu kontrol ederek dönüşümü gerçekleştiriyorum. Burası hem gidiş hem geliş noktası olduğu için genellikle sarı çizginin sağında olmaya gayret edelim. Vitesimi ikinci vitesimi aldım. Debriyajımı bırakarak kasis olduğu için frenle destekliyorum. Aşırı fren yaparsanız araç çok yavaşladığı için debriyajı eklemeniz lazım. Onu da unutmayalım. Şimdi sadece başlangıç noktasına giderek aracımı teslim edeceğim ve sınavı başarıyla gerçekleştirmiş olacağım.
Sağ sinyalimi verdim. Döner kavşaktan sağa doğru döneceğim için. Araçla her zaman takip mesafesine uyuyorum. Ana caddeye çıkacağız. Araç durabilir. Bir anda hızlanabilir. Hiçbir fikrimiz yok. Frenle destekledik. Aracımız çok yavaşladığı için debriyaja bastık. Vitesimizi durduğumuz için birinci vitese aldık. Freni bıraktım. Araç zaten kaydığı için debriyajı ekstradan kaldırmıyorum. Solum müsait olduğu için sağa doğru döndürerek mesafemi koruyarak debriyajımı ayarlıyorum. Orta şeride giriş sağladık. Vitesimiz ikinci vites. Şimdi başlangıçta duracağım için sağ sinyalimi verdim. Araçlara yaklaşmadan debriyajıma bastım. Sağa doğru yaklaşarak beyaz çizginin üzerine ufak tefek yakınlaşarak yavaşlatıyorum. Kaldırıma hiçbir şekilde dokunmuyorum. Duruşumu sağladım. Vitesimi boşaldım. El frenini kaldırdım. Motoru stop ettim. Debriyaj ve frene bırakarak sınavı başarıyla gerçekleştirmiş oldum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.